Kamera bir açıldı. Lan hakikaten kamerada meme var amına koyayım.
Adam, adam.
Eyvah, eyvah.
Böyle bir dakika falan kal, ben böyle <laughs> falan diye izliyorum. Orospu çocuğu burayı böyle, pardon lan ne memesi göt. Orospu çocuğu burayı böyle sıkıştırmış. Tamam mı? Bak böyle yapınca
Ulan mesaine sokayım.
göt gibi duruyor hakikaten. Yani şurayı şöyle böyle ha, sıkıştı tabii, bunun açısını var.
Adam, adam.
Bak görüyor musun? Şu an kaldıran var mı aranızda? Bak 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 bak. Bu biraz erkek götü gibi oldu. Şu an evet, görüyoruz mu şu an?
Ulan abi vallahi abi kanal.
Ya bir şey yok canım, kolumuzu gösteriyoruz ya. Ay gördünüz mü? Evet. Bu şekilde gümlüyoruz abi. Aynen. Orospu çocuk kameradan bir şekilde aa yapıyor, senin dedim ananı sikerim valla.